Bugünkü videomuzda Borsa İstanbul'da işlem gören BINBN hissesinin son üç aylık teknik analizini detaylıca inceleyeceğiz. Hissenin güncel fiyatı yüz doksan iki yirmi T L seviyesinde bulunuyor ve analiz tarihimiz on dört Aralık iki bin yirmi beş. Son üç aylık, yani altmış dört işlem gününe ait veriler ışığında, teknik göstergeler ve fiyat hareketleri üzerinden değerlendirmeler yapacağız. Videonun ilerleyen bölümlerinde hareketli ortalamalar, R S I, M A C D gibi önemli teknik göstergelerin yanı sıra hacim ve volatilite gibi piyasa dinamiklerine de değineceğiz. Şimdi teknik göstergelerin genel görünümüyle başlayalım. BINBN hissesinin kısa ve uzun vadeli hareketli ortalamalarına baktığımızda, S M A ve E M A değerlerinin son fiyatın hemen altında veya yakınında konumlandığını görüyoruz. Özellikle S M A beş ve E M A beş değerleri sırasıyla yüz doksan, otuz sekiz ve yüz doksan, elli iki seviyelerinde. Bu, kısa vadede fiyatın ortalamaların üzerinde seyrettiğini gösteriyor. Uzun vadeli ortalamalarda ise S M A iki yüz, yüz doksan bir, elli sekiz ile güncel fiyatın hemen altında. Bu durum, genel olarak yükseliş eğiliminin sürdüğüne işaret edebilir. Hareketli ortalamaların hizalanması, trendin gücü hakkında önemli ipuçları verir. Bollinger Bantları, fiyatın oynaklığını ve potansiyel destek direnç seviyelerini anlamak için sıkça kullanılır. BINBN için üst bant yüz doksan üç, doksan altı, orta bant yüz seksen beş, sıfır ve alt bant ise yüz yetmiş altı. üç seviyesinde. Bant genişliği sıfır, on ile oldukça dar. Bu da volatilitenin düşük olduğunu gösteriyor. Fiyatın üst banda yakın seyretmesi, yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceğine işaret edebilir. Ancak volatilite düşük olduğunda, ani fiyat hareketlerine karşı dikkatli olmak gerekir. R S I, yani göreceli güç endeksi, hissenin aşırı alım ya da satım bölgesinde olup olmadığını anlamamıza yardımcı olur. BINBN için R S I on dört değeri altmış, seksen sekiz, R S I yirmi bir ise elli sekiz, sıfır seviyesinde. Bu değerler, hissenin aşırı alım bölgesine yaklaşmakta olduğunu gösteriyor. Momentum göstergeleri ise fiyat hareketinin hızını ölçer. Momentum on ve Momentum yirmi sırasıyla on altı, yirmi ve yirmi, yirmi ile pozitif bölgede. Bu da yükseliş eğiliminin devam edebileceğine işaret ediyor.
M A C D göstergesi, trendin yönünü ve momentumunu değerlendirmek için kullanılır. BINBN hissesinde M A C D değeri dört, yetmiş bir, sinyal çizgisi ise dört, yirmi dört seviyesinde. M A C D histogramı ise sıfır, kırk sekiz ile pozitif bölgede. Bu, kısa vadede yükseliş momentumunun sürdüğüne işaret ediyor. M A C D'nin sinyal çizgisinin üzerinde olması, alıcıların piyasada baskın olduğunu gösterir. Ancak, histogramdaki değişimlere dikkat etmekte fayda var. Hacim göstergeleri, fiyat hareketlerinin arkasındaki gücü anlamak için oldukça önemlidir. BINBN hissesinde son günlerde işlem hacmi dört yüz kırk beş bin beş yüz yedi seviyesinde. O B V yani On Balance Volume göstergesi ise yetmiş dokuz yüz elli altı nokta iki yüz on dört ile yüksek bir seviyede. Hacimdeki artışlar genellikle fiyat hareketlerinin devamını destekler. Özellikle yükseliş trendlerinde hacmin artması, alıcıların piyasada daha etkin olduğunu gösterir. A D X göstergesi, mevcut trendin gücünü ölçer. BINBN için A D X on dört değeri otuz dört, üç ile güçlü bir trendi işaret ediyor. A D X R on dört ise yirmi dokuz, otuz sekiz seviyesinde. D X on dört değeri ise kırk sekiz, yirmi üç ile trendin belirgin olduğunu gösteriyor. Plus D I on dört ve minus D I on dört arasındaki fark, yükselişin baskın olduğunu ortaya koyuyor. Güçlü bir trendde fiyat hareketlerinin devam etme olasılığı yüksektir. Aroon göstergesi, trendin başlangıcı ve bitişi hakkında bilgi verir. BINBN'de Aroon up doksan iki, sıfır, Aroon down ise on altı, sıfır seviyesinde. Bu, yükseliş trendinin güçlü olduğunu ve yeni bir dip oluşumunun zayıf kaldığını gösteriyor. Aroon Oscillator ise elli, sıfır ile pozitif bölgede. Bu göstergeler, trendin devamı için olumlu sinyaller üretmektedir. Teknik analizde destek ve direnç seviyeleri yatırımcıların kararlarında önemli rol oynar. BINBN için Pivot Point yüz doksan iki, yetmiş yedi, birinci direnç seviyesi yüz doksan beş, üç ve birinci destek seviyesi ise yüz seksen dokuz, doksan üç olarak belirlenmiş. Fiyatın bu seviyeler arasında hareket etmesi beklenebilir. Özellikle direnç seviyesinin aşılması yeni bir yükseliş dalgası başlatabilir. Destek seviyesinin kırılması ise kısa vadeli düzeltmeleri tetikleyebilir. Volatilite göstergeleri, fiyat hareketlerinin ne kadar dalgalı olduğunu gösterir. BINBN'de Volatility otuz değeri üç, kırk dokuz, True Volatility ise dört, yetmiş bir seviyesinde. A T R on dört ise dokuz, altı ile fiyat hareketlerinin genişliğini ölçüyor. Risk ödül oranı ise sıfır, yirmi dört ile düşük riskli bir ortamı işaret ediyor. Yatırımcılar için volatilitenin düşük olması daha istikrarlı bir fiyat hareketi anlamına gelebilir.
Fiyat hızlanması, trendin güçlenip güçlenmediğini anlamak için kullanılır. BINBN'de Price Acceleration dokuz, sıfır ile pozitif bölgede. Bu, fiyat hareketinin hızlandığını ve yükselişin ivme kazandığını gösteriyor. Momentum göstergeleriyle birlikte değerlendirildiğinde, fiyatın yukarı yönlü hareketini sürdürebileceği öngörülebilir. Williams, yüzde D ve C C I göstergeleri, fiyatın aşırı alım veya satım bölgelerinde olup olmadığını gösterir. Williams, yüzde D değeri yirmi bir, seksen üç ile aşırı alım bölgesine yakın. Z C I yirmi ise yüz elli üç, elli dokuz ile pozitif bölgede ve yükseliş eğilimini destekliyor. Bu göstergeler, kısa vadede fiyatın bir miktar düzeltme yapabileceğine işaret edebilir. M F I yani Money Flow Index, hacim ve fiyat hareketlerini birleştirerek para giriş, çıkışını ölçer. BINBN'de M F I on dört değeri yetmiş dört, altmış ile aşırı alım bölgesine yakın. Bu, piyasaya güçlü bir para girişi olduğunu gösteriyor. Ancak aşırı alım bölgelerinde dikkatli olmakta fayda var. Para akışının devamı, yükseliş trendinin sürebileceğine işaret eder. Lineer regresyon analizi, fiyatın genel eğilimini ve olası hedef seviyelerini belirlemek için kullanılır. BINBN'de LinReg, Slope sıfır, seksen yedi ile pozitif, LinReg, Predicted ise yüz doksan dört, üç seviyesinde. Bu, fiyatın mevcut trendini koruyabileceğini ve kısa vadede yüz doksan dört T L seviyelerine ulaşabileceğini gösteriyor. Regresyon analizleri, teknik analizde ileriye dönük projeksiyonlar için faydalı bir araçtır. Sonuç olarak, BINBN hissesinde teknik göstergeler genel olarak yükseliş eğilimini destekliyor. Hareketli ortalamalar, M A C D, R S I ve hacim göstergeleri pozitif sinyaller üretmekte. Ancak bazı göstergeler aşırı alım bölgelerine yaklaşmış durumda. Bu nedenle kısa vadede düzeltme hareketleri yaşanabilir. Uzun vadede ise trendin devamı için teknik göstergelerin izlenmesi önemli. Yatırım kararlarınızı verirken teknik analizle birlikte temel analiz ve piyasa koşullarını da göz önünde bulundurmayı unutmayın.